Dostlar, herkese merhabalar. Umarım hepinizin sağlığı, afiyeti yerindedir. Şuralar orman yangınları var. Biraz üzülüyorum işin açıkçası. Rabbim o noktada mücadele eden bütün görevlerimizin yardımcısı olsun. Kim bu işleri yapıyorsa, bilerek yapıyorsa Allah onların belasını versin söyleyeyim. Bu noktada orada gayret eden bütün çalışanlarımızın da Allah kolaylık versin diliyorum. Şimdi son işte bir haftadır bu Paris Olimpiyat Oyunları'nın açılışında bizim sporcularımızın giymiş olduğu kıyafetler çok tartışıldı, çok eleştirildi. Ya bunlar işte neden milli kıyafetlerimiz değil, neden milli kimliğimizi yansıtmıyor veya neden bizi yansıtmıyor şeklinde ciddi eleştiriler var. Şimdi burada gönül şunu isterdi ki Paris Olimpiyat Oyunları'nda bizi yansıtan, kendi Türk kültürünü, bizim tarihsel gerçekliğimizi yansıtan, ne olduğumuzu ortaya koyan bir kıyafetle çıkılmış olsaydı. Niye böyle istiyoruz? Çünkü bütün uluslar o şekilde çıktılar. Moğolistanları görmüşsünüzdür, Malezyalıları görmüşsünüzdür, dünyanın farklı ülkelerinden farklı insanları görmüşsünüzdür. Hakikaten diyorsun ki evet bu kültürü yansıtan bir şey diyorsunuz. Şimdi bizim sporcularımızın giydiği kıyafetleri görünce bazıları çok modern kıyafetler falan diye de hakikaten takdir de etmiş olabilir ama uluslararası kamuoyuna açıldığın, vitrin olduğun bir yerde kendi milli kültürümüzü, kendi değerlerimizi yansıtan bir vitrinin olmasını canı gönülden arzu ederiz. Peki burada şöyle bir tanımı ortaya koymak lazım. Bir, kimlik ya da milli kimlik nedir? İkincisi ise milli kültür nedir? Arkadaşlar, kimlik bir kişinin ne olduğunu gösteren şeye kimlik denir. Yani Hasan Özalp kimdir? Şudur denildiğinde bunu gösteren göstergeye kimlik denir. Milli kimlik ise insanın hangi topluma ait olduğunu, hangi toplumun bir parçası olduğunu gösteren unsurdur. Kültür ise arkadaşlar toplumların sahip olduğu ve sonraki kuşaklara aktarmayı düşündüğü, aktardığı değerlerdir. Ki aslında kültür ve kültürel aidiyet kimliği oluşturur sevgili dostlar. Ve ben şu özelliklerimle Türk milletinin, Türk kimliğini yansıtıyorum. Bu neden önemlidir? Kimliğinizi kaybederseniz artık siz siz olmaktan çıkarsınız. Bu şu demek, aslında sizi siz kılan milli kültürünüzü, milli değerlerinizi kaybederseniz siz artık herhangi birisi olursunuz. Artık özgür işte bayrağı olan, hakimiyeti olan değil, bir başkasının hegemonyası altında yaşayan bir varlığa dönüşürsünüz. Yani Allah korusun milli kültürünüz yoksa eğer ve bu milli kültürü taşıyan değerleriniz yoksa, kimliğiniz yoksa İngiliz gibisinizdir, Amerikalı gibisinizdir, Yunan gibisinizdir, Rus gibisinizdir vesaire vesaire vesaire. Dolayısıyla bir ulusun var olabilmesi için gelecek kuşaklarda, gelecek yıllarda, gelecek yüzyıllarda varlığını koruyabilmesi için kültürüne, değerlerine, örfüne, adetine, ananesine sahip çıkması gerekir ki bunlar kişinin kimliğini de oluşturur, milli kimliğini de oluşturur. Ben buradan şunu sormak istiyorum. Yani Paris Olimpiyat Oyunları, bu arada çay içiyorum, çayımı da içeyim. Paris Olimpiyat Oyunlarındaki kıyafetlerimiz bizi yansıtmıyordu deniliyor. Yani bizim milli kimliğimizi, kültürümüzü yansıtmıyordu. Ben şunu sormak istiyorum. Peki bizi yansıtan milli kıyafetimiz ne? Bizim kültürümüzü yansıtan kıyafet ne? Yok. Yok arkadaşlar. Ya ne demek yok hocam ya? Olur mu öyle şey? Şunu söyleyeyim. Bizim yani Rusların kendine özgü, kendilerini ifade ettikleri bir kıyafetleri var. Malezyalıların keza öyle, Afrikalıların öyle. Biz neyiz? Mesela ne giyebilirdik de orada milli kimliğimizi yansıtabilirdi? Yani bir kıyafet giyip sağına bir işaret koyup soluna işte Atatürk'ün diyelim fotoğrafını veya imzasını koyduk, soluna Osmanlı arması koyduk. Bunlar bizim milli kimliğimizi yansıtan şeyler değil. Bunlar bizim milli kimliğimizin böyle küçük alametleri, işaretleri. Yani biz hangi kıyafetle kendimizi ifade edebiliriz? Soru bir. Soru iki. Bizim üzerinde müşterek olduğumuz, üzerinde yani milli kültür demek toplumların üzerinde hemfikir olduğu değerler demek. Bir, bizde değer kaldı mı ya? Biraz Türkçüyüm desen faşist oluyorsun. Biraz özgürlükçüyüm desen komünist oluyorsun, liberalist oluyorsun affedersiniz. Bir, üzerinde hemfikir olduğumuz değer var mı? Milli kültürümüzü yansıtan değerlere yeni yetişen kuşak ne kadar sahip çıkıyor veya ne kadar tanıyor? Ruslar gibi giyinemeyiz.
Araplar gibi zaten toptan düşmanız onlara. Öyle olduk yani. Onlar bizim toptan düşmanımız kesildiler. Birdenbire böyle oldu. İşte artık turistler falan da gelmiyormuş. Yani bu mülteci politikasındaki yanlışlardan dolayı toptan Arap düşmanıyız. Biz zaten çok eskiden beri Arap düşmanıyız yani. Araplar gibi hiç giyinmeyiz. Afrikalılar zaten geri kalmış toplumlar. Onları hiç beğenmiyoruz. Orta Asya Türkleri, Özbekler gibi mi giyineceksiniz? O Özbek, Kırgızlar gibi mi giyineceksiniz? O Kırgız. Kazaklar gibi mi giyineceksiniz? Onlar Kazak. Uzak Doğu kıyafetlerini mi giyeceksiniz? Onlar Uzak Doğulu. Batılılar gibi giyineceksiniz. Batılı sizi zaten kabul etmiyor. Yani sizi kendisinin bir parçası olarak, aa işte benim gibi bakın. Discovery yazan ucube bir şeyiz işte yani. Biz buyuz. Vitrine koyacağımız neyimiz vardı ya? Ben gerçekten soruyorum. Daha da kötüsü bizim kültürel sahipliğimiz var mı? Kültürel sahipliğimiz var mı? Kültür ve Turizm Bakanlığı var. Yani turizmin gölgesinde kalmış bir kültür. Gidin müzelere falan, biz neredeyse giremeyiz fiyatlarından dolayı falan yani. Ben yeni hala geziyorum yani. Yeni bu geziden geldim, şey yapıyorum. Ve biz olmaktan utanan bir toplumuz. Cemil Meriç'in öyle bir şey var. Biz kimliğinden utanç duyan bir toplum haline dönüştürülmüş durumdayız. Şurada birisi tarihsel kıyafetimizle giysin hemen bu ne ya falan. Nasıl olacak? Üzerinde New York yazan, Massachusetts yazan, US Army, Amerikan ordusu ya da US Navy, Amerikan donanması yazan Amerikan tişörtleriyle İngiliz tişörtleriyle giyersek moderniz, çağdaşız, ileri görüşlüyüz, şuyuz buyuz sevgili dostlar. Kültür başlı başına bir şey ve kesinlikle sahip çıkılması gereken bir şey. Biz zihni bölünmüş bir toplumuz. Ben bunu söylerken referans aldığım kişi de maalesef Samuel Huntington. Huntington'ın Medeniyetler Çatışması isimli bir makalesi var. Meşhurdur, bilirsiniz. Orada diyor ki Mekke'yi reddeden, Brüksel tarafından da reddedilen Türkiye ne yapacak? İşte 50-60 yıldır Avrupa Birliği'nde sürünüp biz sizdeniz diyor. Hayır değilsiniz. Ya biz sizdeniz. Hayır değiliz falan. Değiliz yani. Adam kabul etmiyor. Biz değerlerimizden utanan bir toplum haline geldik arkadaşlar. Gerçekçi olalım. Bak bu utangaçlık böyle devam ederse önce unuttuk. Ya önce utandık sonra unuttuk. Bizim değerlerimiz neydi? Yani bugün Diriliş Ertuğrul'u izleyenlere kınayan <laughs> Diriliş Ertuğrul izliyor. Bak görüyorsunuz değil mi? Aşağılıyor mesela.
Fatih Sultan Mehmet dizisini izleyenleri aşağılıyor. Yani bir kültürel taşıma yapıyor halbuki. Ben Orta Asya'yı, Orta Doğu'yu gezdim yani. Hayranlıkla izliyorlar. Ya ben Rambo izleyerek büyümüş adamım ya. Rambo Vietnam'da, Rambo Afganistan'da. Elimizde Rambo bıçakları vardı lisedeyken yani. Adam bize propaganda yapmış. Biz aşağı... <laughs> İşte Ertuğrul izlersen böyle olursun falan. Ne izleyeceğiz arkadaş? Superman'i izleyin, uçuyor kaçıyor bilmem ne. Ant-Man'i izleyin. Bu süper kahramanlar dizilerini izleyin. Amerika yapınca bize tatlı, Hintliler yapınca komik geliyor. Mesela. Kendi kültürümüz yani zaferlere sahip, ihtişamlara sahip, sembollere sahip bir medeniyetin parçası olarak devamlılığını sağlayan birey olarak çırılçıplak kaldık. Hiçbir şeyimiz yok. Ne giyeceğiz biz? Takım elbise mi giyeceğiz? Takım elbise mi giyeceğiz? Ne giyeceğiz yani? Bizim milli kimliğimizde gerçekten soruyorum. Şapka mı giyeceğiz? Frak mı giyeceğiz? Tuvalet mi giyeceğiz? Ne giyeceğiz yani? Gerçek soruyorum yani. Bizim milli kimliğimizi yansıtan ne? Yani giydiğimiz birkaç elbisenin üzerine sembolik birkaç logo bilmem ne çakarak bunlar olmuyor yani. Olmuyor arkadaşlar, gerçekçi olalım yani. Biz Doğu ile Batı arasında sıkışmış, Huntington biraz önce bahsettiğim makalesinde bu durumu anlatırken zihnen bölünmüş ülkeler diyor. Birisi Rusya, birisi biziz. Ne adam gibi doğuluyuz ne adam gibi batılıyız. İkisi de olamıyoruz. Doğu'yu biz reddediyoruz. Batı da bizi reddediyor. Kabul etmiyor yani. Adam bizi bir parçası olarak kabul etmiyor. Gelirsen işçi olarak gel, çalış, hizmet et. İşte ağlama, aşamazsın yani. Belirli bir yere kadar gelebilirsin. Öyle bir gerçekliğimiz var sevgili dostlar. Dolayısıyla Huntington şöyle söylüyor. Mekke'yi reddeden reddediyoruz. Biz Müslüman değiliz. Biz Türk de değiliz. Biz o değil. Biz modern toplumuz, ilerici toplumuz. Ne yaptık? Bak böyle soyundum, bilmem ne yaptım, şunu yaptım. İşte biz böyleyiz yani. Şu sıralar yine denizlerde veya site havuzlarında kendi aşamasıyla kadın, kapalı bir kadın, duyarlı bir kadın. Havuza girenler buraya giremezsin. Çünkü bu adam batılı, bu adam modern, bu adam ilerlemeci. Ya böyle bir şey değil ilerleme. İlerleme bilimde, teknikte, sanatta olur yani. Sende hiçbir şey yok. Ya yok. Orayı biz reddediyoruz. Huntington'ın sözleri üzerinden gideyim. Mekke'yi reddeden, Brüksel tarafından da reddedilen, zihnen bölünmüş olan bu ülke ne yapacak? Belki Taşkent olabilir diyor, bize Orta Asya'yı gösteriyor. Yani arkadaşlar milli kimliğimize sahip çıkmak zorundayız. Korumak zorundayız. Çocuklarımıza bizi biz yapan düşünürler, Bilgi. Dede Korkut'u bilmiyor ya. Yani Temel Reis Safinaz hikayelerini yaparız ama Dede Korkut çizgi filmleri böyle kaliteli grafiklerle yok. Yunus'u tanımak zorundayız. Hacı Bayram, Hacı Veli, Hacı Bektaş Veli'yi tanımak zorundayız. Mevlana'yı tanıtmak zorundasınız. Farabi'yi tanıtmak zorundasınız. Mimarinizi tanıtmak zorundasınız. Kendinize özgü bir sanatınızın olması lazım. O bile yapay. Yani bizim dışarıdan aldığımız bile yapay. Ya biz bu kadar varlığımızla, bu kadar kültürel zenginliğimizle, bu kadar geniş bir medeniyet havzası içerisinde yoksul, sefil, perişan yaşıyoruz. Efendilerimizin atıklarıyla geçiniyoruz. Hoşumuza gidiyor. Yani biz kendimizle barışık insanlar değiliz. Bak bu böyle giderse artık yarın burayı İngilizler yönetsin, burayı Amerikalılar ya da Almanlar yönetsin, beni ilgilendirmez. Ben karnımın doymasına bakarım diyen bir kuşak geliyor arkadaşlar. Gelirse seni dönüştür artık, sen de sen olmazsın, sen başka bir şey olursun. Geliyor, ben görüyorum, etrafımda görüyorum bunu yani. Ne bir bayrak hassasiyeti var, ne tarihsel kahramanlarımıza, kimliklerimize sahip çıkıyoruz. Ne mimarimize sahip çıkıyoruz. Ne sanatımıza sahip çıkıyoruz. Bir kere hadi bunları bu kenara bırak. Şu anda mevcut elimizde var olanlara bile sahip çıkmıyoruz. Bunlara sahip çıkanları gerici, yobaz, bir işten anlamaz, bilmem ne falan filan yaftalıyoruz. Sevgili dostlar, son söz olarak söylüyorum. Paris Olimpiyat Oyunlarındaki yarışmacılarımızın hepsine başarılar diliyorum. Umarım hepsi altın madalya kazanır ve bayrağımızı göndere yükseltirler ve ulusal marşımızı çalarlar. Ulusal marşımızın hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal diyor, doğru mu? O istiklali koruyan, hakka sadık kalarak istiklalini koruyan, yani özgürlüğünü koruyan kuşaklar yetiştiririz. Ama bizim milli bir kıyafetimiz yok şu anda. Onu söyleyeyim. Ama üretmek zorundayız. Kendimizi temsil edecek bir duruşu olan, sağa sola böyle şey yapmayan, sulanmayan bir kimliğimiz zaten var da bunu koruyarak geleceğe taşımak zorundayız. Bu noktada devlete, bu noktada eğitimcilere, bu noktada aile babaya çok önemli şeyler düşüyor. Ben çocuklara mehter dinletiyorum. Birisi de bu ne ya diyor, böyle faşizan şeyler mi dinletiyorsun? Justin Bieber dinleyince çok mu iyi yani? Lafı uzatmayayım.
Kendimizi korumak zorundayız. Değerlerimizi korumak zorundayız. Ait olduğumuz gerçekliğimizi utanırsak bir müddet sonra unutmaya başlarız. Kendi milli kültürüne yabancılaşan, kimliğini unutan uluslar başka ulusların kölesi olmaya mahkumdurlar. Başka ulusların uydusu olmaya mahkumdurlar. Biz böyle bir ulus değiliz. Hepinize en kalbi muhabbetlerimi sunuyorum. Hoşça bakın zatınıza, sağlıcakla kalın.